Merhaba sevgili C R I Türk izleyicileri, bir TeknoVadi programı ile tekrar karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin Çinli Huawei'ye karşı getirdiği yaptırımlar ve kısıtlamalar şirketin daralmasından ziyade daha da büyümesine neden oldu. Son gelişmelere baktığımızda Huawei'nin resmi uygulama mağazası Huawei App Gallery dünya çapında ana uygulama ve hizmetleri kapsayan aylık dört yüz milyon aktif kullanıcısı ile yüz yetmişten fazla ülkede ve bölgede kullanılmaya başlandı. beş G'nin kademeli olarak gelişmesi devrim niteliğinde bir mobil deneyim anlamına geliyor. Tüketiciler giderek çeşitli senaryolarda birden fazla cihaz kullanıyor ve mobil uygulamalar daha zengin, hiper bağlantılı deneyimin anahtarı durumuna geliyor. Bu nedenle Huawei daha akıllı uygulamalara olan talebini artırmaya devam edeceği ve büyük değişikliği sağlamak için ön planda olmak gerektiğine inanan şirketler arasında. Huawei Tüketici Elektronik Grup C E O'su Richard Yu, kontrol altında gizlilik her zaman felsefemizin kalbinde yer aldı. Ürünlerimizin tüm aşamalarında gizlilik korumasını ve siber güvenliği tüm ticari faaliyetlerimizin öncelikleri arasına koyuyoruz. Ayrıca Huawei App Gallery'de de en katı gizlilik ve siber güvenlik çözümlerine sahibiz açıklamalarını yaptı. Huawei dünya çapında yüz milyonlarca kullanıcıya sahip ve kullanıcı tabanını ekosistemiyle geliştirip sağlam bir temel oluşturmaya çalışıyor. Huawei çeşitli yazılım ve donanım yeteneklerini kullanıma açan H M S Core ile birlikte kullanıcılar için en yeni ve yenilikçi uygulama deneyimini sunuyor. Brand Finance'ın yıllık iki bin yirmi küresel marka değeri sıralamasında onuncu sırada yer alan bir marka için hiçbir şey imkansız olarak da görünmüyor. Huawei ekosistem mühendisliği konusunda üç binden fazla mühendis yatırım yaptı. Huawei ayrıca dünya çapındaki geliştiriciler için tek noktadan operasyonel destek ve yenilikçiliği teşvik etmek için Shining Star programı altında da fon sağlıyor. Peki Huawei App Gallery'e baktığımızda ne gibi yenilikler görüyoruz? Huawei App Gallery, geliştirici gerçek adı doğrulaması ve güvenli uygulama operasyonu için dört adımlı inceleme işlemi de dahil olmak üzere tam döngü güvenlik ve korumayı bünyesinde barındırmış durumda. Tüm uygulamalar geliştiricilerin uygulamaların kötü amaçlı etkilerinden korunmasını önlemek için katı bir doğrulama testinden geçiyor. Çocuklar için güvenli bir ortam oluşturmak ve yaş aralıklarına uygun olmayan uygulamaları filtrelemek için yaş derecelendirme sistemi de bulunuyor. App Gallery kullanıcıların hassas verilerini ve gizliliğini korumak için de üst düzeyde doğrulama uyguluyor. Biyometrik veriler gibi kişisel olarak duyarlı bilgiler asla Huawei cihazın dışına işlenmiyor ve kullanıcıya kişisel verileri üzerinde tam kontrol sağlama hakkı veriliyor.
Huawei App Gallery basit ve sorunsuz bir şekilde tarama deneyimi sunan, haber, sosyal medya, eğlence ve daha fazlasını içeren on sekiz kategorideki uygulamaları bölümlere ayırıyor. Kullanıcıların bulamadığı bir uygulama varsa tek yapmaları gereken uygulama adını istek listesine göndermek. Bu uygulama App Gallery'de yerini aldığında talep eden kullanıcı ivedi şekilde bilgilendiriliyor. Tüm bu süreçte Huawei kullanıcılarına en doğru ve güncel haberleri sunmak için İngiltere'nin en büyük medya şirketlerinden olan News U K ile işbirliği de yaptı. News U K baş teknoloji sorumlusu Christina Scott konuyla ilgili yaptığı açıklamada Huawei ile uzun vadeli bir işbirliği yaptık. Yapabileceğimiz çok daha fazla yenilik olduğunu hissediyorum ve bu cihazlarda müşteri deneyimlerini gerçekten çok ileriye taşıyacağımıza inanıyorum dedi. Huawei App Gallery yenilikçi ve akıllı bir deneyim için Huawei cihazlarında çalışmak üzere optimize edilmiş uygulamalar da sunuyor. Huawei App Gallery Quick Apps ile kurulum gerektirmeyen bir deneyim sunuyor. Quick Apps yeni bir tür kurulum gerektirmeyen uygulama ekosistemidir. H T M L beş sayfaları için iyi bir kullanıcı deneyimi, güçlü işlevler ve otomatik güncellemeler sağlıyor. Ancak çok az bellek alanı tükettiği de söylenenler arasında. Hızlı uygulamalar kullanıcılara yerel uygulamalarla aynı deneyimi yaşatmasına rağmen Android uygulamalarıyla karşılaştırıldığında yalnızca bir bölü beş kodla yazılıyor. Bu nedenle daha fazla bellek alanı kapladığı da söyleniyor. Kullanıcılar yalnızca bir gigabayt alana sahip yirmi yerel uygulama yerine iki binden fazla hızlı uygulama barındırabilir. Kullanıcılar rahat erişim için favori hızlı uygulamalarını masa üstlerine bile ekleyebiliyorlar. Quick Apps ayrıca üç yüz elli milyondan fazla Huawei telefonunda kullanılmaktadır. Bugüne kadar tüm dünyada yıllık yüzde iki yüz artışla bin yedi yüzden fazla hızlı uygulama yer aldı. Ancak Quick Apps beş G'ye ayak uydurmak için daha fazla ülkeye ve bölgeye yayılarak Çin pazarının Quick Apps standartlarını ve I D yerleştirme araçlarını küresel geliştirilere açmayı planlıyor. Dünyadaki tüm geliştiriciler kullanıcılarına ortak kullanım ve kurulum gerektirmeyen deneyim sunmak için Quick Apps yayınlamayı memnuniyetle karşılayacaklarını bildirdi. Huawei'de tüketici deneyimi her zaman önce geldiği için şirket geçtiğimiz on yılını bir artı sekiz artı N ekosistemi içinde geliştirmeye adadı. Ekosistemin temelinde bütünsel bir kullanıcı deneyimi sunmak için tüm cihazların birbirine bağlanması hedeflenmişti. Burada sistemi birbirine bağlayan köprüler ise Huawei Share ve Huawei HiLink uygulaması. Donanım cephesinde yenilik yapmanın yanı sıra Huawei App Gallery aracılığıyla tüketiciler tarafından erişilebilen Huawei Mobil Hizmetler yani H M S ekosistemini oluşturmaya da devam ediyor. Tüm senaryo donanım ve yazılım hizmet platformunun uyumlu bir şekilde çalışmasıyla birlikte Huawei bilginin bağlı aygıtlar arasında tüm senaryolarda kesintisiz bir şekilde paylaşıldığı kaliteli bir kullanıcı deneyim sunmayı hedefliyor.
iki bin on dokuz yılı Huawei için alışılmadık bir yıldı. Bununla birlikte Huawei yıllık gelirini yüzde otuz artırarak altmış yedi milyar dolara yükseltmeye başardı. iki bin on dokuzdaki güçlü performansını sürdürdüğü gibi tüketiciler arasında da güvenilir bir marka olmaya da devam etti. Bu dönemde Huawei'nin akıllı telefon sevkiyatlarını iki yüz kırk milyon birimin üzerinde olduğu kaydedildi. Huawei dünyanın ikinci büyük telefon üreticisi konumunu da korumuş oldu. Tüm senaryo ekosistemindeki diğer ürün kategorileri ise hızlı bir büyüme kaydetti. Kişisel bilgisayar kullanımında yüzde iki yüz, giyilebilir cihazlar üzerinde yüzde yetmiş üç, kablosuz ses ürünleri üzerinde ise yüzde iki yüz on artış görüldü. Huawei yeniliklerin de öncüsü olmaya bu dönemde devam etti. Örneğin katlanabilir form faktörünün bir sonraki evrimini temsil eden Huawei Mate X gibi yeni modeller, üretilen esnek ekran ve Falcon Wing tasarımı ile yeni bir menteşe kullanarak gelişmiş bir kullanıcı deneyimi sundu. Huawei'nin kendi geliştirdiği amiral gemisi beş G S O C Kirin dokuz yüz doksan beş G ile donatılmış Huawei Mate X, gelişmiş mobil yapay zeka ve beş G iletişim yeteneklerine sahip eksiksiz bir teknoloji ürünü olarak pazara çıktı. Leica Super Sensing dörtlü kamera Huawei Mate X ile birlikte geri döndü. kırk megapiksel Super Sensing kameranın yanı sıra on altı megapiksellik ultra geniş açılı kamera, sekiz megapiksel telefoto kamera ve üç D derinlik algılama kamerasından oluşan güçlü Leica kamera sistemi hem ön hem de arka kameraların rolünü oynayan katlanabilir form faktörü ile her koşulda farklı fotoğraf deneyiminin önünü açmış oldu. E M U I on nokta sıfır bir üzerinde çalışan Huawei Mate X daha akıllı ve daha dinamik bir deneyim sağlayan çoklu pencere uygulamalarını destekliyor. Katlanabilir form faktörünün tam potansiyelinden yararlanan uygulamalar yelpazesini genişleten Huawei, ekosistemi büyütmek için küresel geliştiricilerle de işbirliği içinde çalışıyor. Huawei'nin tüm senaryoları yapay zeka yani A I Life stratejisinin bir parçası olarak Wi-Fi routerlar, C P A ve iletişim modülleri gibi bağlantı çözümleriyle de genişletilmiş durumda. Çünkü Huawei aynı zamanda bir altyapı geliştiricisi. Güvenli bir ortam ile tüketicilere sezgisel, akıllı ve yüksek hızlı bağlantı deneyimi sağlamak için en başta da belirttiğimiz gibi bir artı sekiz ve N ekosistemini birbirine bağlayan kritik bir rol oynanıyor. beş G teknolojisinde lider olan Huawei, Wi-Fi altı standartının oluşmasına ana katkıda bulunan şirketlerden bir tanesi. Şu anda I E E sekiz yüz iki on bir E X standart çalışma grubu Huawei'den beş teknik uzmanı içeriyor ve bunlardan bir grubun başkanlığını da Huawei üstlenmiş durumda. Wi-Fi altı projesinde iki yüz altmış katılımın yüzde on beşini oluşturan Huawei, işbirlikçi endüstri çabasının en önemli ikinci katılımcısı durumunda. Tescilli chipseti ve yazılım optimizasyonları arasında sinerjiden yararlanan Huawei, Wi-Fi altı standartlarına dayalı Wi-Fi altı Plus'ı da geliştireceğini duyurmuştu.
Wi-Fi altı Plus ne diye bakacak olursak uçtan uça yüz altmış megahertz kanal bant genişliğinde Huawei'nin özel dinamik dar bant teknolojisini destekleyen bir teknoloji. Gerçekleştirilen lansmanlar sırasında Huawei sırasıyla routerlar ve akıllı telefonlar için tasarlanmış en yeni Wi-Fi altı Yonga setleri ve Wi-Fi altı Plus Yonga setlerini tanıtmıştı. Gigahome altı yüz elli ve Kirin W altı yüz elli olarak karşımıza çıkmıştı. Tablet teknolojisinde de öne çıkan Huawei MatePad Pro beş G sinema sınıfı D C I P üç renk gamını destekleyen on nokta sekiz inç H D ekrana sahip. Hafif tabletin gövdesine yerleştirilmiş olan Kirin dokuz yüz doksan beş G S O C işlemcisi yüksek performans ve güç verimliliği sunarken olağanüstü beş G bağlantısını da desteklemiş oluyor. Tüm bu ekosistem içinde Huawei Multiscreen Collaboration özelliğiyle de diğer Huawei akıllı telefonlara bağlanabiliyorsunuz. Ve diğer cihazlarda da bunu sağlamak mümkün. Örneğin diğer Apple gibi markalarda gördüğümüz hem te- cep telefonunun hem bilgisayarın ve aynı zamanda giyilebilir teknoloji ürünü olan bir akıllı saatin birbirine bağlanarak aynı ekosistem içerisinde çalıştığını görmek mümkün olabiliyor. Huawei'nin tabletlerinde, Huawei'nin bilgisayarlarında ve cep telefonlarında aynı ekosistem içinde ortak bir çalışma olduğunu da görebiliyoruz. Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin Huawei'ye yaptırımlar getirerek onu kısıtlamak ve çökertmek isteme girişimi reel çerçevede Huawei'nin daha da güçlenmesine neden oldu. Bu süreç içinde Huawei ekosistemini çok daha geniş yerlere taşıdı. Dünya piyasasının yüzde yetmiş dördünü oluşturan Android cihazlarda Google'dan tecrit edilen Huawei aslında bir nevi kendi pazarını oluşturmuş durumda. Burada bakacak olursak Huawei kendi geliştiricileriyle birlikte diğer geliştiricileri yüzde yetmişlik bir pazarın içine davet ediyor. Tüm bunları yaparken App Gallery'de şöyle bir alternatif de sunuyor. Diğer Google ve Android'in sunduğu gibi değil, geliştiricilere daha ucuz bir pazar alanı sunmuş oluyor. Tüm bunları yaparken geliştirici desteği de veriyor. Eğer siz geliştirici desteği almak istemiyorsanız ve bir uygulamanız var ise bu uygulamanın kodlarını Huawei'ye vererek ücretsiz bir şekilde App Gallery'ye girerek Huawei ekosisteminde çalışmasına sahip olabiliyorsunuz. Tüm bunlar yaşanırken sadece yazılım alanında değil donanım alanında da Huawei'de büyük çığırlar gördük. Bunlardan en basiti ise Kirin işlemcilerinin geliştirilmesi oldu. Bu durum pazardaki diğer üreticileri de uyandırmış durumda. Google ve Android'in tekelleştirdiği cep telefonu Android piyasasında yeni pazarlar açılması yeni rekabet alanlarının oluşmasına neden oldu. Örneğin Android'de farklı bir üretici olan Samsung'un bugüne kadar uygulama ve donanım alanında çok fazla bir ilerlemişliği yoktu. Şimdi Samsung'un Huawei ile birlikte pazarda yeni bir rekabetçi durumuna gelmesi söz konusu. Kısaca özetlemek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri aslında Huawei'ye kendini geliştirmesi için büyük bir fırsat tanımıştı ve Huawei bunu son noktasına kadar kullanmış oldu. Bugünlük de TeknoVadi'den aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelecek bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.